Herkese merhabalar. Bugün muhteşem görüntüsüyle yarım küre pasta yapıyoruz. Bir kabın içerisine 3 adet yumurtayı, bir bardak şekeri güzelce çırpıyoruz. Yumurtalarımız iyice beyazlayıncaya kadar çırpıyoruz. Daha sonra içerisine bir bardak kadar süt, bir bardak sıvı yağ alıp yine tekrardan çırpıyoruz. Yaklaşık 3 su bardağı kadar unumuzu, vanilyamızı, kabartma tozumuzu ve 2 kaşık kadar kakao ilave edip tekrardan çırpıyoruz. Yağlı kağıt serdiğimiz düz bir tepsimize güzelce harcımızı döküp fırına veriyoruz ve pişene kadar bekletiyoruz. Benmari usulü çikolatalarımızı eritiyoruz. Bu şekilde yarım küre şeklinde kalıplarımız var. Onları bir fırça yardımıyla güzelce sürüyoruz.
İnce olduğu için
Donması için buzluğa kaldırıyoruz. Bu sırada krem şantisini hazırlayalım. Bir kabın içerisine bir çay bardağı kadar sütü, bir paket krem şanti alıp güzelce çırpıyoruz. Daha sonra üzerine 2 yemek kaşığı kadar da parça çikolata ekleyip güzelce karıştırıyoruz. Donmuş olan çikolatalarımızın üzerine krem şantimizi ekliyoruz. Kekimizden yuvarlak parçalar koparıp kalıbımızın altına koyuyoruz ve çikolatamızı dikkatli bir şekilde kalıptan çıkartıyoruz. Üzerini dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Görüntüsü harika oluyor. Tadı da muhteşem. Misafir sofraları için harika bir öneri. Denemenizi tavsiye ederim. Afiyet olsun.